Ee, Zühre Tosun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. P U B G kanalında ev yarışması var. Evimi tanıtmak istiyorum. Küçük bir video olabilir. Ee, bir altıncı ayın birinde, yani Haziran birinde yarışma başlayacak. Hatta onunla ilgili video attım TikTok'ta. TikTok'ta kanalıma e, destek de vermeyi unutmayın. Şimdi evi gösteriyorum. Böyle giriş yaptım. Burası depo. Böyle gereksiz eşyalarımı koydum. Burası giriş yerim. Böyle eşyalarımızı koyduğumuz yer. Koltuk. Burası bilgisayar oyunu, televizyonu izleme yeri. Burası piyano. Bakın göstereyim piyanoyu. Böyle çalıyor arkadaşlar. Böyle küçük bir müzik aleti var. Size güzel bir yeri göstereyim. Burada benim ilk yaptığım ev. Ondan sonra piyano çaldığım zaman bu ben oyundaki. Burada Barış abi, Nopin, ondan sonra S U G ekibi. Burada yeğenlerim var. Gryffindor ne diyeceksiniz? Ne alaka? Ben Harry Potter hayranı olarak Harry Potter sevdiğim için ve Harry Potter'da Gryffindor'da e, girdiği için bilenler bilir. Gryffindor bayrağını astım buraya. Burada aldığım şeylerden yeni çerçeve var böyle. Mutfağa gelelim. Mutfağımız böyle küçük. Sakin, bahçeye öne bakan, arkaya bakan yer.
Yukarıda göstereceğim yer çok iyi. Burası böyle dekorasyon, kazandığım şeylerin yeri, heykeller falan, ayıcıklar falan. Burada böyle, e, sakin kitap okuma yeri gibi bir şey yaptım. Burası küçük bir teras, böyle oturmalık. Üstte de, üstte de havuz falan var. Onları da göstereyim size. Böyle. Tamamlamadım daha. Tamamlayamadım, puanım yetmediği için. Ee, iki bin dört yüz yapmam lazım. Yeni şeyler almam lazım. Şuraları kapatacağım. Tuvalet yapacağım şuraya küçük bir tane. Öyle arkadaşlar. Küçük bir ev tanımı, tanıtımı dedim. Spor aleti vardı tanıtımı. Aa, bu ezger, e, egzersiz yap olayı yoktu. Yeni gelmiş arkadaşlar. Ben bunu bilmiyordum. Öyle terasta küçük oturma yeri yaptım bu arada. Küçük çocuklar için havuz yaptım. Öyle. Şöyle ağaçlarımız var. Bu taraf arkaya bakıyor. Böyle. En sonunda banyoyu göstereceğim. Yatak odası yapmadım arkadaşlar. Yatak odası istemedi canım yapmak. Genişlik. Öyle. A- En güzeli ama bu arkadaşlar. Ben bunu çok beğendiğim için size göstermek istedim ikinci kez. Bu arada sizlerden ricam arkadaşlar, dediğim gibi bir Haziran'da yarışma var. Yarışmada, ev yarışmasında destek çıkmanızı istiyorum. Alta yorumlara bir yerlere e, I D'mi bırakacağım. Evime gelip puan verip destek çıkmanızı istiyorum. Dediğim gibi küçük bir tanıtım. Sizleri bir daha müzikle son, son başa baş bırakıyorum. Sizi seviyorum. Videoya abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizlere şimdiden iyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere.